Şimdiden acil şifalar diliyoruz, gönderiyoruz.
Evet.
Akrabaları falan toplandılar şu anda.
Selam gönderelim.
Aldığım haber bu yönde. Ailesiyle beraber hepsine selam olsun. Şimdi o zaman Derman Ali Baba da seyrettiğine göre iyi bir anlatım yapmamız gerekiyor. Değerli seyirciler, bugün tanıtımda,
Gerçi bunu artık herkes dünya tanıyor.
evet, dünya tanıyor. Onun için
Artık dünya tanıyor da gene de tanımayanlar için tabii ki.
değerli seyirciler, bugünkü bundan birkaç saat önce sizlerle buluştuğumuzda, mukaddesi anlattığımızda farklı şeylerden bahsetmiştik. Bugün bu tanıtımda da yine bunlara biraz yer vermeye çalışacağım. Öncelikle %100 bitki yağı kremi mukaddesin en başta bel fıtığı, sonrasında boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kireçlenme, romatizma, siyatik romatizma, bacak ağrısı, sırt ağrısı, diz ağrısı, bilek ağrısı, topuk ağrısı, topuk dikeni ağrısı en çok bayanlarda olur. Ve değerli seyirciler, benim şu anda sayamayacağım. Mesela sinüzit ağrısı, baş ağrısı, migren ağrısı ve aklımıza gelmeyen, vücudumuzun muhtelif yerlerinde olan ve bizlere rahatsızlık veren bu ağrıların tümüne gerçekten düzenli kullanıldığında bu ağrılardan kurtulmanıza hakikaten yardımcı olacak veya yardımcı olan bir ürün diyelim. Çünkü yüzlerce, binlerce kişi aldı, kullandı. %1 dahi de şikayet almadık. Bugün yine bir seyircimiz geldi. Bel problemi varmış. Bizi dinlemiş, almış ve diyor ki 3 kere kullandıktan sonra efendim ses geldi orada. Bugün seyirci, evet, bugün çünkü seyircimizle de konuştuk, az önce geldi.
Çok iyi diyorlar. Kullandık.
Hakikaten diyor 3 kere kullandık, etkisini gördük. Bu seyircilerimize ben konuşturmuyorum. Kendileri geliyorlar, düşüncelerini, duygularını bizimle paylaşıyorlar değerli seyirciler. İşte böylesine müessir bir %100 bitki yağı krem mukaddes. Şimdi ben şöyle birkaç yine farklı olarak bir konuşma yapacağım bugün de şu an şu dakika itibariyle. Değerli seyirciler, Derman Ali Baba çok yakın bir zamanda bu şifalı bitkiler üzerine olan bilgisini, birikimini, kültürünü ki 70 yaşında şu anda, bakın yaş 70, iş bitmiş derler. Onun öyle olmadığını ispaten kendisindeki bu bilgi birikimini, şifalı bitkilere ilgili olan o kültür birikimini gençlere aşılamak için, bakın gençlere aşılamak için bundan daha büyük bir sevap olamaz. Gençlere aşılamak için yöresindeki üniversitede, bakın yöresindeki üniversitede rektörün, üniversite rektörünün kendisine vermiş olduğu özel izinle ve davetiyle yakın bir zamanda orada eskiler şey derlerdi, bilir misiniz? Müderris derlerdi. Yani nedir? Eski zamanlarda müderris diyebilirdik. Yani hoca, eğitmen, öğretici. İşte yöresindeki üniversitede değerli seyirciler, rektörün teklifiyle öğrencilere, oradaki öğrencilere ders vermeye başlayacak. Ve amacı oradaki gençleri şifalı bitkiler konusunda yöresindeki ve bu bizim cennet ülkemizde, şifalı bitkilerin cenneti olan ülkemizdeki şifalı bitkiler konusunda onlara aydınlatıcı bilgiler aktaracak. Yani bilgisini, kültürünü gençlerle paylaşacak. Bundan daha güzel bir sevap, bundan Allah katında bundan daha yüce bir şey olamaz. İşte Derman Ali Baba değerli seyirciler yakın bir zamanda bunu da yapmaya başlayacak. Bunu söyleyelim. Şimdi yine rektörün, üniversite rektörünün değerli seyirciler başlattığı orada bir etkinlik var. Nedir bu etkinlik? Her gelen, üniversiteye her gelen, üniversitenin bahçesinde değerli seyirciler 10 bine yakın, hatta 10 binin üzerinde ağaç dikilmiş. Başbakandan tutun da ülkemizin milletvekillerine, bakanlarına kadar sanat ve siyasetin önde gelen Safranbolu'yu ziyaret eden herkes bu üniversitenin bahçesine üçer beşer ağaç dikmişler. Sayısı 10 bini geçmiş ve hepsinin de isimleri orada yazıyormuş. Üniversite rektörü demiş ki Derman Ali Baba'ya, Derman Ali Baba, sana burada bir bahçe verelim. Burası da Derman Ali Baba'nın şifalı bahçesi olsun. Sen buraya kendi şifalı bitkilerini dik, hem öğrencilerine uygulamalı olarak eğitim ver, hem teorik hem pratik.
Ben bunu yeni duydum.
Evet, yeni anlatıyorum ilk defa.
He.
Herkes ilk kez dinliyor. Değerli seyirciler ve Derman Ali Baba tarihi 3000 sene öncesine giden, bakın unutulmaya yüz tutmuş, 3000 sene öncesine ait hem gençlere tarihi, kültürü hatırlatmak, gençlere böyle bir katkıda bulunmak, hem de bu bitkileri dikerek insanlığa faydalı olabilmek adına 3000 sene öncesini mesela ne diyebiliriz? Bunlar arasında zeytin ağacı, diktiği ağaçlar arasında ve değerli seyirciler, çavuş üzümü bitkisi. Hiç duydunuz mu? Çavuş üzümü bitkisi ve ekşi kara bitkisi. Bunlar unutulmaya yüz tutmuş, ülkemizin de nadiren yetişen ve çok önemli şifalı bitkiler. Çavuş üzümü bitkisinin pekmezi değerli seyirciler verem hastalığına birebir. Ekşi kara bitkisinin ise en büyük özelliği oft hastalığına iyi gelmesi. Oft hastalığı da bilen bilir, dilde çıkan yaralara çok iyi geliyormuş bu ekşi kara bitkisi. Bu iki bitkiyi işte diğer zeytin ağaçlarıyla beraber bu bitkileri de dikmiş. Amacı gençlere bu bitkileri tanıtmak ve bu bitkilerden yetiştikten sonra toplanan bu bitkilerle birçok kişinin rahatsızlıklarına şifa bulabilmek adına böyle bir işe girişmiş. Yaş değerli seyirciler bakın yaş 70, demek ki iş bitmemiş. Ayrıca piyasa değeri 20.000 TL olan safran bitkisi değerli seyirciler. Ayrıca bu bahçeye bir de safran bitkisi dikmiş. İşte Derman Ali Baba'nın şifalı bahçesi bu üniversitenin içinde şu anda yer almaktadır. Şimdi değerli seyircilerimiz, Derman Ali Baba her zaman şunu söylüyor. Bakın, her nimetin bir külfeti, her külfetin de bir nimeti vardır. Şimdi bu nimetin külfeti değerli seyirciler şu anda 69 TL. Bakın Derman Ali Baba diyor ki 69 TL hakikaten bu nimetin külfetini kaldırmıyor. Yani bu nimetin külfeti 69 TL olmamalı diyor. Çünkü herhangi bir para kazanma, yani bundan köşeyi dönme, zengin olma gibi bir şey 69 TL ile asla mümkün olmadığının altını çiziyor. Benim de zaten söylemem istedi, ben de söylüyorum. Burada diyor amaç, bakın değerli seyirciler, çalışanları var. Onlara maaş ödüyor, onlara belli bir para ödüyor. Buradaki amaç insanlara diyor, ben diyor yaşım 70, bundan sonra diyor Ne kadar yıl yaşayacağımı Allah bilir. Artık diyor benden geçti. Bir takım diyor artık bu önemli bilgileri gençler öğrensin diyor benden sonra diyor. Benim diyor parayla pulla artık bu saatten sonra pek işim olmaz. O bakımdan diyor ne kadar çok dua toplarsam insanlardan, ne kadar çok onlardan Allah razı olsun dileklerini, temennilerini alırsam ve bu dualarla diyor öldüğümde Allah katına gidersem benden daha mutlu bir insan olmaz diyor. İşte amacı değerli seyirciler sizlerden bu duaları toplamak bu saatten sonra. Yoksa diyor 69 TL'den herhangi bir rakam, bu rakamla yani insan zengin olmayacağı apaçık ortada diyor. Çünkü bunda hakikaten bir emek var değerli seyirciler. Şimdi bakın Derman Ali Baba bu üniversitedeki yapmış olduğu şifalı bahçeyle ilgili çalışmasının dışında ülkemizde bir ilke daha imza atmıştır. Nedir bu ilk? Bartın'daki öğretim üyelerinin desteğiyle, manevi desteğiyle değerli seyirciler, Afyon'da Türkiye'de ilk defa kurulan Tıbbi ve Aromatik Bilgiler Üniversitesi'nin açılmasına öncülük etmiştir Derman Ali Baba. Ve bu okulun da ilk mezunlarından birisi de torunudur ki ben zaman zaman burada da söylüyorum. Tıbbi ve Aromatik Bilgiler mezunu torunuyla beraber ailesi ve çalışanlarıyla gecelerini gündüzüne katarak bizlere bu ürünü yetiştirmek için çalışan bir yenilikçi aktarımız diye onun için söylüyorum. Şimdi Derman Ali Baba diyor ki değerli seyirciler, bakın Derman Ali Baba'nın bir takım hayat felsefeleri var. Onun ne kadar doğrucu, dobracı, dürüst bir insan olduğunu, yaptığı ürünün nedenli önemli ve etkili olduğunu anlatmak için bu konuşmayı burada yapıyorum. Diyor ki, saraylar diyor sizinse, dağlar benimdir diyor değerli seyirciler. Derman Ali Baba'nın sözü. Saraylar sizinse, dağlar benim.
Dağlar daha güzel abi.
Öyle söylüyor. Ya diyor bu pislikle yaşamayı alışkanlık haline getireceksin ya da çevreni temiz tutacaksın diyor.
Geniş.
Bir de Derman Ali Baba'nın bakın bir ilki daha açıklayacağım. Derman Ali Baba diyor ki değerli seyirciler, ilimsiz, bakın kitapsız ilim olmaz, dermansız film olmaz diyor. Ne demek istiyor? Derman Ali Baba daha önceki dönemlerde bazı kanallarda oynayan, yayınlanan dizilerde de oynadığını söyledi. Bakın böyle bir aslında çok hareketli, çok kültürü bol bir insan. Oyunculuğa kadar girmiş. Ama hiçbir zaman bunların devamını getirmemiş. Çünkü kendisini doğadaki şifalı bitkilere adamış. Ben diyor dağdan inmiyorum diyor arkadaş diyor. Ben diyor bütün günümü burada şifalı bitkileri toplamakla geçiriyorum diyor. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi değerli seyirciler? Ben bunları anlatırken ben Derman Ali Baba'nın da şu anda gözünün içine bakıyorum. O da bana bakıyor. Herkes şu anda bizi seyrediyor. Burada söylediklerimi, anlattıklarımı Derman Ali Baba'nın kendisinden aldığım bilgiyle, bakın onunla yapmış olduğumuz uzun konuşmalarla onu daha iyi tanıyarak sizlere tanıtmak adına anlatıyorum. Bunlar çok önemli şeyler.
Anam iki nokta versen de bir de ben konuşsam.
Buyurun, peki buyurun, verdik iki nokta, buyurun.
Yani bir diyorum nokta koysa bir de ben konuşsam diyorum yani.
Tamam, ben konuşurken şu ürünümüzü şöyle bir göstermek istiyorum.
Vallahi billahi. Göster abi ya.
Bakın değerli seyirciler, %100 bitki yağı kremi mukaddes. Böyle kutusuyla gelecek. Şeyim var, burada çıkart etiketi var. Bizim çağrı merkezimizin telefon numarasını yazdı. Onu böyle güzelce yırtıyorsunuz.
Ondan sonra bu şekilde küçük mini kavanozu çıkartıyorsunuz. Yanında koruma bandı var, dökülmesin diye. Onu şöyle güzel bir şekilde çıkarttıktan sonra kapağını açıyorsunuz. Biraz sıvımsı olduğu için dikkatli açmanızda fayda var. İşte bakın, şifanın rengi. Görüyorsunuz, şifanın rengi, doğanın rengi değerli seyirciler. İşte kokusuna bakalım şöyle bir. Siz de bak, kokuya bakın. Ben alıştım bu kokuya. Buyurun.
Mis.
Mis gibi. Şimdi değerli seyirciler, mis, çok mis gibi dersek olmaz.
Daha da koklasın abi.
Çünkü bir
Aç daha da koklasın bakayım.
Abim koklatmıyor ya.
buyurun, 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 buyurun.
Çok güzel.
Değerli seyirciler, rengi yeşil.
Çok güzelmiş.
Şifanın rengi ancak çok güzel bir kokusu var dersek ben yalanı sevmem.
Zaten yeşil rengin olan güzeldir.
Doğruluk iyi bir namın en vefalı dostudur diyoruz madem. Onun için doğrucu olmak lazım. Çok güzel bir kokusu yok ama şifanın kokusu var. Akşamları yatmadan önce düzenli kullandığınız takdirde bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kireçlenme, romatizma veya vücudunuzun muhtelif yerlerindeki ağrıları tamamen ortadan kalkmasına yardımcı olacak bir ürün. Hepinize bu ürünü 0216 490 090'ı arayarak 69 TL'ye sipariş vermenizi öneriyorum. Tanıtımımızın sonuna geldik.
Bir şey diyeceğim abi.
Ha, buyurun.
Ya beni ne güzel konuşturdu. Teşekkür ederim.
<laughs> Şimdi değerli seyirciler, Derman Ali Baba konuşacağız, yine konuşacağız.
Yani beni konuşturacaktı ya.
Derman Ali Baba, değerli seyirciler, Derman Ali Baba gençleri çok sevdiği için ben de hemen şunu söylemek istiyorum.
Bitti ama bitti. Yönetmenim.
Bakın değerli seyirciler, gençlik her zaman eğitime açtır. Gençlere öğreteceksiniz. Gençleri çok seveceksiniz. Gençlere büyük saygı duyacaksınız. Gençlere büyük saygı duyun. Nereden biliyorsunuz yarın öbür gün onların sizin olduğunuz, şu anki olduğunuz mevkiye gelmeyeceklerini? Ama yaşı 40'ı, 40'a 50'ye gelmiş, halen daha kendini ispat edememiş bir insana gelince işte ona saygı duymayacaksınız. Bu bakımdan bu sözümüzü söylüyoruz. Bütün gençlere iyi bakın, gençlere saygı gösterin, gençlere sevin. Efendim ben Deniz Erdem Gençtürk, bir başka tanıtımda tekrar buluşabilmek ümidiyle. İyi